Bu herhalde dala çıkan değil.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bahçelerimize geldik. Şöyle bir bakıyoruz. Paziler çok güzel olmuş arkadaşlar. Yağmurdan gerçekten muhteşem oldu. Tazecik böyle gıcır gıcır. Domatesler de güzel. Küf ilacı vurdum hiç. Bunlar bozulmadı. Şu tarafa bakalım. Bunlar kızartma kabağı mıydı hava?
Aha, onlar kızartma kabağı.
Şu tohum açacak olanlar bunlar sarımsak değil mi?
Sarımsak.
Hemen hemen açıyor tohumlarını. Şu pazı tohumu arkadaşlar. Hanım bırakmış tohum olsun diye. Yine yanındaki şu kıvırcık marul tohumu. Şunlar maydanoz tohumu arkadaşlar. Şu yine pazı tohumu. Şurada karalahana fidemiz var biraz. Şurada bir tane salatalığımız var. Şuradan yukarı çıkacak inşallah. Bu domatese hastalık vurmuş gibi hava, dibinde bir şey mi var bunun acaba?
Hangisine?
Şu.
Olmuş mu?
Ya o değişik bir şey. Tabii.
Buna mı?
Hı hı.
Bu da biraz sabrası haşlanmış gibi görünüyor ama fazla da bir şeysi yok.
Niye?
Ama bunlar gibi değil sanki.
Ne? Bakla mı topluyorsun?
Bakla toplayacağım.
Bunlar ne? Yemek için mi?
Yemek yapacağım bunları. Kavurmasını yapacağım.
Nasıl? İçini mi?
İçine tane böyle.
Tane oluyor bunlar değil mi?
Tabi.
Fasulye gibi mi?
Tabi tane olmaz mı? Ha.
Tohumluk bıraksaydım bunları.
Var tohumluk çok. Bunlardan bir tane yapalım da böyle taze taze. Dondurucuya da koyacağız da.
O kadar çok var mı?
Var tabi. Baklalardan daha bir sefer topladık baklalar.
Şuralarda güzel var bak.
Burası şey, burası daha taze bu şey.
Şu altlarda falan.
Bak, alt içinde var bak.
Şurada.
Da bunlar daha taze, şu kartlayanlar var, onları tohum ederim.
Vay be, Haziran ayı bitiyor hala var.
Ama burası bayağı sarmış bak.
Ceviz fidemiz de var arkadaşlar ama bu sene yok üzerinde herhalde.
Bu daha fide olduğu için ben diyorum cevizlerde bu sene var da bunda niye yok?
Değil mi?
Aklıma gelmiyor. Bu
Cevizler de var mı ki? Gördün mü? Ben hiç görmedim.
aşağıkilerde vardı dökülmedi sen.
Öyle mi?
Bu şey, bu fide olduğundan toplayacağım.
Topladın mı? Daha toplayacaksın. Ha, oralarda bak ne çok var öyle. Oo, maşallah.
Bunlar mesela şey yapmış, bazıları sarmış. Ufaklar yine biraz daha olgunlaşırlar. Bu taraf güzel, daha burası ha bunlar şey yapmışlar.
Evet.
Bunlar da olmuş zaten. Buradan ben bir yemeklik toplayayım.
Onlar olmaz mı bir yemek?
Biraz daha aldım mı?
Şurada ilk olanlar vardı. Onlar tohumluk mu kalacak?
Onlar <clears throat> kartlam.
Toprağa sürülüyor. Acaba bozulur mu?
Yok, onlar tohum olur. Onlar bayağı kartlamıştırlar.
Bak burada salyangoz var.
Bunlar sarmaya durmuş. Salyangoz çok var oralarda hep. Topladık topladık daha toplamıyoruz.
Bezelye toplayacaksın mı?
Bezelyeyi de toplamamız lazım ama bugün değil. Bugün yerişmez, başka bir gün.
Sonra değil mi?
Bunlardan birkaç gün sonra bunları toplar, dondurucuya da koyabiliriz bunlardan. Burada bayağı var. Aşağıki orasını tohum ederek ya burayı tohum ederek yeter bize.
Yeter ya, bayağı oldu.
Şurada nasıl olmuşlar mı? Bunlara da tas mı burada acaba?
Fındıklar da büyüyor artık.
Bunlar da kötüleşme de toplanması lazım ama bunlar yarın toplarız. Bezelyeler onlar da olmuş.
Naneler olmuş yine. Bayağı yeşilim.
Yağışlı gidiyor ya, olmuştu. Bak kestane fidesi olmuş burada.
İyi.
O nasıl olmuş oradan?
Bu sarımsaklar niye böyle kötü olmuş?
Onlar sardı da
Öyle mi? Ne zaman toplanıyor bunlar?
biraz daha sararsınlar. Biraz daha sarardığı zaman toplayacağız inşallah. Mesela içinin otu da kopması lazım.
Buradaki domatesler biraz bozulmuş yine.
Bu sene domates yok herhalde. Öyle gözüküyor.
Ya yağışlı havada zaten domates olmaz şimdi de.
Yağmur, çok yağmur oldu mu olmaz da.
Çok yağmur yağıyor ya.
Öyle.
Bunun içini de bir gün temizlememiz lazım. Havalar kurumadı. Çileğin
Çilek bahçesinin içini mi?
otunu da temiz olsun ki ot sardı mı şey yapmıyor. Temizlenmesi zor oluyor.
Bu artık son toplama değil mi? Daha kalmadı.
Var ablam orada bayağı daha var.
Var mı?
Var, havalar güzel giderse onlar yarışırlar.
Geçen hep bütün bu fasulyelere falan hepsine şey attım hava.
İlaç mı?
Evet.
İlaç atılması lazım herhalde ya.
Pas, küf ilacı.
Şey vurduğu zaman, küf vurduğu zaman kar etmiyor diyorlar. Vurmadan atacak mısın ilacı ki? İnşallah.
İlla ki tabii hastalık vurmadan atılsa daha iyi olur.
Patatesler falan şeyleri
Nasıl, çürüme var mı şeylerde?
güzel çileklerde mi?
Hı hı.
Arada var. Sürüme fazla değil de bazıları salmış. Önceden olanlar vardı ya.
Öyle mi?
Kaç gündür önce toplansaydı şey onlar bayağı yumuşamıştı.
Ben bir bakayım yukarıda şeylere.
Şeye baktı.
Patateslere falan. Küf var mı? İlaç vurmuştuk ama bakayım faydası oldu mu? Buraya arkadaşlar sarımsak dikmiştik. Pırasa dikmiştik geçen. Bunlar da gayet güzel olmuş.
Tutmuşlar iyi. Zaten havalarda yağışlı yani. Tutması, tutmaması imkansız gibi tabi. Şurada yine küçük bir var. Şu tarafa fasulye diktik ama bunlar pek iyi olmadı herhalde. Hastalık mı vurdu? Yağmurdan bozuldular mı? Bir şeyler oldu. Patateslere 2 sefer ilaç vurdum arkadaşlar. Pek zarar görmemişler, iyi. Güzel. Burada komşuların hep hastalık vurdu, pas vurdu, küf vurdu, bozuldular. Söndüler. Şu ana kadar bizimkilerde bir şey yok. Şükürler olsun. Gayet güzel görünüyor. Marullar da güzel. Mübarek şu fındığa yani ne güzel. Bayağı güzel. Bunlar Giresun fındıkları arkadaşlar. Bu sene Giresun fındığının hepsinde bu şekilde yok yani. Yer yer değişiyor. Ocaklarda, dallarda hepsinde çok yok yani. Patatesler iyi hava.
Yok bir şey, bir şey değil mi?
Kalmış öyle az bir şey vurmuş. İlaç vurduk ya.
İnşallah olmaz ya.
Yani fazla. Zaten artık şeye dönmeye başladı, olmaya.
Olmaya başlamıştır ama olmuş kökü
Yavaş yavaş bu sapları artık kurumaya başlar.
daha şimdiden sonra kalınlaştı.
Şey mi? Kökü mü?
Tabii.
Kökler
Sarmaya başladı mı? Tam şu an işte şimdi olgunlaşacaklar.
bundan sonra kökleri kalınlaşmaya başlayacak değil mi? Patatesler.
Aynen.
Bitti mi toplama?
Bitti.
Ne kadar çıktı bakayım. Hı hı. Bunları yiyeceğiz. Ha.
Yine bir kavanoz reçel olur.
Yok, reçel yeter artık. Ben böyle yemek daha güzel.
Bu şeylerin önceki diktiklerimiz bozulmuştu ya, bu öncekiler bozuldu.
Bir seferde öyle yiyelim. Öyle mi?
Ha, bu sonrakiler, ha bunlar sonra diktik. Annemin bahçesinden onları diktik. Bunlar öncekiler ama bunlar da böyle kırdı mı düzeliymiş herhalde. Belki düzelir. Belleme işi bitti dedik ama burasını da topladık mı burayı da bellersin, boş kalmaz.
Ne olacak burası?
Fasulye dikerik yerine. Ya burası da şimdi bunlar sardı ya.
Bezelyelerin yerine fasulye dikeceğiz değil mi?
Bunları yarın aynen temizleriz. Bunlar olmuşlar. Kötüleşmeden topla.
Bu baklaları ne zaman toplayacağız?
Baklalar biraz daha olgunlaşsınlar tohum. Tohum ekmeyecek olduklarımız toplanır da tohum olacak olanlar daha sonra.
Tabii tohumlar sonra.
Salatalık bak, salatalık vermiş, gördün mü?
Görmedim ki, vermiş mi?
Bak.
Nerede?
Ha, buradan görebilirsin. İki tane var. Bir tane orada, bir tane burada. Üç tane hatta.
Evet. Şu çiçekler altında hemen.
Aha. Üç tane. Ha, burada da bir tane vardı, onu yemiş bir şey bak. İlla ki salyangozlar yemiştir.
Bura, bu şeyden aşağı veririz.
Onlar da salatalıktır. Oraya dal dal dikeceğiz oraya.
Trafta. Dala mı vereceğiz bunlardan?
Taraftan aşağıda belki de gider ama buraya dikerim.
Şurada dereotu tohumu da vardı ona da.
Bak, çok güzel büyüdü de.
Bu bayağı büyümüş, evet. Bunlar da aynı gaza yağı gibi, maydanoz gibi.
Zaten onlar aynı cinste. Hepsi.
Evet arkadaşlar, hepinize hayırlı günler. Allah'a emanet olun. Evet arkadaşlar, annemin kapı önündeki çiçekleri bulduğu kaba burada çiçek dikmiş arkadaşlar. Çiçek, sebze. Şu mesela salatalık. Şurada biber var. Maydanoz var. Şurada yılbaşı çiçeği var. Haziran'ın bugün 20'si. Yılbaşı çiçeği var arkadaşlar. Şurada pırasaları var. İleride domates. Bayağı bir annemin bahçesi zengin yani.
Evet hanım. Bayağı bir bahçe yapmışsın yani, güzel.
Evet yani.
Ya.
Çileklerimi görmüyor musun?
Çilekler bitti herhalde, değil mi?
Ya yağmurdan olamadı.
Yağmurdan olamadı. Bir de artık son da daha yok.
Yok bu çiçek yedi veren.
Ha, çiçek yaz boyu hep veriyor, değil mi?
Şey. Hı hı.
İyi.
Aferin.